Evet arkadaşlar, bugün Marziye ile vlog çekeceğiz. Marziye kim demeyin. Çünkü o benim kuzenim. Hani attığım ilk uzun videolara bakarsanız tanırsınız. Yani o video. Efendim anne. Evet işte arkadaşlar öyle. Şimdi Marziye'yi de alıp gideceğim. Ama evdelerse. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Bence evde değiller ama evde olma olasılıkları var gibi. Bakayım. Evet. Hiç kimse yokmuş arkadaşlar. Neyse ya, Marziyeler yokmuş arkadaşlar ya. Neyse. Biz ikimiz çıkalım o zaman arkadaşlar. Bir dakika, bir şeye bakacağım. Neyse arkadaşlar, geldik. Marziyeler burada da yokmuş. Neyse hadi bakalım. Orada evde bebiş Liza varmış. Onunla birazcık oynadım mı gösterirdim ama bebek Liza'yı çekemem. Ama büyüdüğünde onunla video çekebiliriz. Neyse. Hadi bakalım. Ev bura. İşte. Evet. Evimiz bura. Bura ev. Uhu, çok güzel. İyi miyim? Evet arkadaşlar, şimdi. Burada da tane ev var. İnşallah babamın plakasını görmezsiniz. Çünkü görürseniz çok fena şeyler yaşayabilirim. Çok güzel. Ev çok iyi değil mi arkadaşlar ya? Yanımızda yıkık ev var. Ay selam kedi. Kedi. Neyse. Hadi bakalım. Devam edeceğim. Uhu. Dikkat. Motor girişi çıkış yeridir. Motor rampası bla bla bla. İkinci kedi. Kedi görünce parmağımı şıklatasım geliyor. Şey Ko Inzaghi Piros Virus ve DKK. Baksi Enes Batu ve Organize Baba. Uhu. Evet arkadaşlar, devam. Devam, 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 devam. Her günüm aslında çok güzel.
Neyse hadi bakalım. Yücel Market'e geliyoruz. Evet. Burası Yücel Market. Yanında da kafe var. Neyse hadi bakalım. Böyle.
Dükkanın içine bakıyorum.
Reklam değildir bu arada, abur cuburları göstereceğim ama. İnşallah reklam değildir. Reklam olarak görmeyin bunu markalar. Reklam değildir ha. Şunlar var. <coughs> Yücel abi ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Hiç video çekiyorum ben de. Senin dükkana geldim. Ne alsak?
Bunlar da fayda.
Ne alsak abi ya? Böyle markayı göstermeyeyim de. Ne alsak abi? Pınar süt mü alsak? Kola alsam yok, param yetmez.
Bakkalanı
Abi bende 50 lira var da. Ne alabilirim? Ne alabilirim?
uçuyorlar biliyor musun?
Bende 50 lira var da ne alabilirim?
Sen 50 liraya ne istiyorsun? Yiyecek mi? İçecek mi?
Ne bileyim, aklıma gelmiyor hiçbir şey.
Sakız mı? Çikolata mı? Bak bunlardan yemedin sen bunlardan.
Aklıma bir şey gelmiyor. Ne ya?
Tat. Yeni çıktı bunlar.
Yok yok, ben öyle yemem be ya.
Niye yemiyorsun?
Yok ben yemem öyle şeyler.
O zaman çips al 45 liraya beyefendi.
Cips. Cips olur mu ya? Bilmiyorum ki.
Ne bileyim ben ne yiyeceksin, ne edeceksin, yemeyeceksin, içmeyeceksin.
Ya abi ya.
Vedat.
Ne yapalım abi ya? Ne alacağımı karar veremedim. Allah lan! Oğlum Petito gofret çıkartmış. Abi sen niye bunu söylemedin?
Sen evden izin aldın geldin mi?
Evet. Petito yeni gofret çıkartmış.
Kaç paraymış? 15 liraymış. Al.
Bakalım.
Çilekliymiş bir de lan.
Evet. Gofret alabiliyor musun?
Al. Denk gelir tamam mı? 35 artı 15. Okey.
Hadi bay bay.
Bye.
Bye bye. Yuhu. Bye bye göster. Arkadaşlar köpeğe bakın. Az kalsın bağırıyordum ha. Köpek var. Bak köpek var yanında da. Abi git Allah'ını seversen. Bakın burada araba var. Vaxi Batu NSV'de organize baba. Vaxi Batu NSV'de organize baba. Gökyüzü çok güzel. Arkadaşlar bu arada dayı oluyorum lan. Ablam hamile. Vaxi Batu NSV'de organize araba egzozu. Neyse. <coughs> Taksi Batu Ene Organize Baba. <coughs> Burada yeri göstermek zorundayım. Kedi görsün mü? <laughs> Kedi gördün mü? Parmak işte asasın geliyor arkadaşlar ya. Taksi Batu. Evet oradan. Allah hayır. Bir dakika gözükmemeli. Canım istiyor yapmak. Ve Taksi Batu Ene de Organize Baba. Allah. Bura. Mahallemizi de göstereyim. Tahirber Sokak. Kurtoğlu Mahallesi, Tahirber Sokak. Buradayız arkadaşlar. Duru'yu da çağırayım mı? Duru'yu çağırayım mı? Bir dakika. Şöyle. Lan arkadaşlar ya. Ama ya. Üçüncü. Sıkmıyor. Arkadaşlar sıkmıyor. Ah, sıktı. Sıkıyor. Niye bu adam? Ya. Ya bu ya. Ne yapayım? Düşman mı? <laughs> Arkadaşlar kediye bakın. Çok pişman. Abimin arabası. Ama bayağı iyi ha. Arkadaşlar ama bayağı iyi. Hı. Hı. Oo, Musul. Lan, videodayım salak. Abi videodayım oğlum, video çekiyorum.
Video muydu o?
Lan. Lan. Videoyu durdur. Ha? Göstereyim mi arabanın plakasını? Ha? <laughs> Ya öyle bir şey yapmam. Arabada plaka. Video çekiyorum. Merhaba arkadaşlar, bu benim mal abim. <laughs> Mal. Kendisi maldır.
Mal.
Ben sıra lan.
Arkadaşlar bunu izlemeyin. Bunun kanalı bot.
Lan. Lan git.
Bot basıyor bu bot.
Lan siktir git, 16 kişiden bot mu olur mal? Arkadaşlar bot basmıyorum. Gerçekten bot basmıyorum. Bak emeğimle. Emeğimle yapıyorum ben bu işi ya. Ulan. Arka. Hem nasıl 16 kişi bot olacak mı? Ulan. Abimin plakasını veriyorum. Şu kaydedin, tamam mı? 16 Cuna 184. Evet, abimin arabanın plakası bu. Şikayet edin. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Kendi plaka uydurdum. Oh. Açtım arkadaşlar, böyle görünüyor. İçeride göstereceğim. Ben yerken siz bakın. Arkadaşlar bayağı iyi. Bayağı iyi. Alacaksanız bak bunu alın. Bayağı iyi. Bayağı iyi arkadaşlar ya. Goblin kalmayın. Paranız boşa gider. Bunu alın. Bu daha güzel. Tabii ki bunu çilek sevenler için söylüyorum. Evet. Evet. Vaksi Batu Enes ve de Organize Baba. Ya bunun tadı mükemmel ya. Ev. Arkadaşlar o yıkık ev için hayaletli diyorlar. Şaka yaptım. Aslında bu ev bizim yanımıza kadar geliyordu. Sonra yandı. Evet.
Ha. Yandı. Neyse. Baya baya en iyisi bu. Bak gofret yiyorum ya. En fazla en iyi gofret bu. Of, efsane. Arkadaşlar ama gerçekten çok iyi. Kısa boylu olmasına rağmen hem mükemmel. Ama kısa boylu olduğu için şey demiyorum, kötü demiyorum. Sadece bunu daha büyük yapsalar daha iyi olabilirdi. Çok güzel. Işığı açmışım. Ne yapalım arkadaşlar? Bakın bu arada okulum da bura. Namazla. Gerçekten Mongol İlkokulu. Arkadaşlar okulum Namazgah Gıyasettin Bingöl İlkokulu. Yani okulumuz bu. Bak 4. sınıfım. Şu bak. İstediğiniz zaman gelin. Ya babaanne video çekiyorum ya. Neyse arkadaşlar biz gidelim. Çöp. Evet. Bakşi Batu NSVD Organize Baba. Pardon. Bam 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 bam. Şeker çok iyi. Gökyüzü efsane. Yuhu, bitkiler de mükemmel. Satılık komple bina. Uy. Devam edelim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. İnşallah bir gün köyde de video çekebilirim. Ama köyümüz yok. Neyse. Devam edelim.
Dönerci abi.
Vedat hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Sana demedim.
Neyse dönerci abi.
Hı.
Sence bu dönerci dünyanın en iyi dönercisi mi?
Hı.
Bence dünyanın en iyi dönercisi. Sence?
Videoya çekiyor seni.
Çekiyor mu?
Evet.
Videoya çekiyor Kadir.
<laughs>
Niye? Çekme.
Niye çekmiyorum ki?
Çekme, ben öyle sevmiyorum.
Abi ne olur soruya cevap ver bari ya.
Ama şimdi yemek yiyorum, olmaz.
Tamam. Diğer dönerci abi. Bir şey soracağım. Sence bu dönerci dünyanın en iyi dönercisi mi? Sence bu dönerci dünyanın en iyi dönercisi mi?
İddia ediyorum.
Ne?
En sağlıklısı, en tazesi iddia ediyorum.
Oo.
Günlük.
Yani her gün yeşil dönere gelsinler mi? Bu videoyu izleyen.
4 yaşında çocuğum yiyor sürekli.
Oo. Allah.
Bak büyüğü de gelecek şimdi yiyecek okulda.
Tamam abi. O zaman ben gidiyorum. Arkadaşlar yeşil dönere gelmeyi iyi de unutmayın. 2 dakika geç. Yeşil dönere de gelmeyi unutmayın. Haydi bakalım. Neyse hadi bakalım. Gelin. <coughs> Çok güzel. Aksi batu. Siktir, siktir. Telefon düştü. Bir şey yok değil mi? Dokunmatiğimde. Hadi bir şey yok. <laughs> Özür dilerim arkadaşlar, sizi düşürdüm. Neyse. Batu SVD. Ananı sikeyim. Düştüm. Neyse devam edelim. Telefonu düşürdüm ya. Müzik müzik yoktur inşallah. <laughs> Telefon dediğim de Samsung he. Samsung <laughs> telefon. Ama bayağı da iyi. Apple falan değil. Apple olsa değer bunu dememe. Ama değil. Neyse. Devam edelim. Arkadaşlar video bitsin mi ya? Bitsin mi? Baba. Neyse devam. Arkadaşlar. Çok iyi ya. Abi şu evler çok iyi. Aga be. Bir şey hatırladım. Arkadaşlar. Ben bir dakika. Ben eskiden şurada iki tane Çinli adam gelmişti. Onlar benim fotoğrafımı çekmişti ya. Hem de kuzenlerimle birlikte ya. Neyse. Abi ne yapıyor?
Abi ne yapıyorsun, iyi misin?
İyiyim. Sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim, video çekiyorum.
Ne yapıyorsun?
Video çekiyorum.
Video mu çekiyorsun?
He.
Allah Allah Allah.
YouTube kanalım var benim.
Ulan ha.
Biliyor musun? Biliyor musun?
Sen Resul'e araba almış baban, sana niye almadı?